Ayrıca ben blondum.
Yollara tükürdü, dayanamadı.
Eğer yapabilseydim kendimle ilgili neyi değiştirmek isterdim?
Bir dakika Mehmet gerçekten çok kötü ya. Ben içemem bunu yani.
Biliyorum abi. Devam.
Hiçbir şey bilemeyeceksin. Abla hadi.
İşte çok yaklaştığı zaman da benim gözlerimde hassasiyet var böyle.
Kusura bakma.
Bir şeker.
Herkes ayrı telden ya. Bulduğum soruları değiştirdiniz mi?
Bir şey diyeceğim, çok daha iyi gözüküyor. İnan bana olmuyor ya, baksana.
Evin içinde güneş gözleri fotoğraf çekiyor.
Ama baksana şunu koyabilirim bir dakika.
Aşk. Herkese yeniden merhabalar. Gerçekten mi?
Mehmet Ali Birand, pardon.
Ne alaka ya?
<laughs> Başlıktan anladığınız üzere kardeşlerimden hangisi beni daha çok tanıyor diye bir yarışma yapalım dedik.
Oo.
<laughs> Bu fikir ondan çıktı. <laughs> Ama şu an çok pişman. Tamam, okey. Gerçekten şu an bu kadar gülmemem lazım ama dayanamıyorum. Önümde iğrenç şeyler var. <laughs> Ne oldu?
Mehmet yine böyle oturuyor.
Tamam. Kanka tam böyle mi oturayım abi? Video sahibi bir ödül koysun videoya.
Video sahibi bir ödül koysun.
Koysun hadi.
Ağanın eli tutulmaz. Koyun.
O zaman
Ama öyle dümen değil ha.
Ödül varsa ben de giriyorum yarışmaya.
<laughs>
Hilal bize üzerimdeki markadan bir sweatshirt aldı kazanana.
olur.
Tamam.
Tamam.
Para olsun abi. Yani kim ne istiyorsa onu alsın ya.
Sen beğenmedin galiba.
Bana para verin, ben hediyemi kendim alırım.
Çünkü şey, o benim sweatshirtlerimi zaten benimkileri giyiyor. Neden tekrar sweatshirt hediyesi alsın?
Aynen, ben seninkileri giyiyorum kesin.
Sen de haklısın, evet.
Ben de seninkileri giyiyorum.
Tamam.
Aa, bizim ilk üçümüzün beraber videosu değil mi? Üçümüzün videosu hiç olmadı daha önce. Senin de vardı, sildik.
Ben hatırlamıyorum.
Senin de vardı. Orada bebeksin.
Çocuğum. <laughs>
Aynen bebeksin orada.
Evet.
Ay ne uzat.
Bu
Hadi.
Neyse. Sonuç olarak güzel sorular var ve bence zor sorular. Demin dalga geçiyorum hiçbiriniz hiçbir şey bilemeyeceksiniz diye. Ne alaka dedim?
Espresso.
Espresso. <laughs>
Bunun dışında güzel bir şey yok Hilal. Yani sadece bu içilebilir bir kahve türü bir şey yani.
Bence şu an önümde bunu içmesi gerekiyor o yüzden. 10 tane çok güzel sorumuz var. Bilemeyen bu karışımlardan içecek. Emin olun karışımı iğrenç. Arada böyle bir iki tane, en fazla 3 olsun. İnsaflı şeyler var. Onun dışında hepsi rezalet. O zaman başlıyorum. Ben önceden cevaplarımı yazdım, hazırladım bu arada.
Hadi bakalım. Ama
Adaletli
Yolla
çalışkan kız.
olsun.
gelsin.
Cevapları da yazmış.
Adaletli olsun diye.
Nedir ilk soru?
Çok kolay başladım.
Bizim direkt arkaya dönmemizi söyle.
Bir dakika, sorular seçenekli mi yoksa?
Yo, hayır.
Açık uçlu.
Açık uçlu.
Açık uçlu.
Seçenek yok.
<laughs> Yok.
Yok canım, saçmalama.
Büyüyünce ne olmak isterdim çocukken? Basit başlayalım. 1, 2, 3.
İç mimar.
<laughs> Biraz idare kullandım belki.
<laughs> Mimar. Şule'den de mimar geldi.
İç mimar.
Ben devamını şuraya yazacağım.
Cevap ne?
Hilal'in cevabını görelim.
Aslında
İç mimar. Sayılıyor mu onunki?
Sayılıyor tabii ki canım.
Nesi sayılıyor? İç mimarla mimar aynı şey mi?
sayılır mı şimdi?
Hilal küçükken ben büyüyünce iç mimar olmak istiyorum demiyordu. Mimar olmak istiyorum diyordu.
Ha, hayır.
Ben ablayım, ben biliyorum bunu yani.
Tamam, ablasının iç mimar olması gerektiğini bilmiyorsun.
Hiç mimar diyorum.
Bu gülüşü hiç sevmedim ya.
Moderatör bey.
Ha.
Şule şu an kaybetti. Çünkü iç mimar daha doğru bir cevap.
O zaman evet.
Geçmiş oldu.
Sonuçta iç mimarla mimar aynı şey değil.
Bu eşek kadar kavanoza da şey koyduk çünkü karıştırmamız lazım dediler. Kötü koku var.
Oğlum var ya çok mutlu oldum nedense ben ya. <laughs>
Hangisini <laughs> kazanmanın şeyi?
Lütfen yumurta olmasın ya lütfen. Her şey başlamadan
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben yumurta içerim ha.
Yumurta en iyilerinden biri. Sen taktın yumurta.
En iyisi yumurta belki de. Çok sıkıntı.
Ay kalbi temiz be.
O
<laughs> Çikolata soslu, sulu böyle en insaflı şeyler var demiştim ya, bu o. Bence bu da iğrenç bu arada.
sıcak bastı. Şu
Bence bu da çok.
Teşekkür ederim.
klimaya bir dokunun be.
Video çekiyoruz, olmaz.
Ses.
Ha.
Tamam, içmek zorunda mıyım?
Evet, şat.
Tamamını hepsini içmen lazım.
Tamam mı? Tamam, bitti.
Şat atacağız bir de.
Tek seferde.
Evet.
Ben niye bu videodayım? Niye bana kimse videoda içtiğimi söylemedi? Neyse tamam. İçiyorum.
Ablam dedik, ablam sadece işte böyle tanıma kardeşlik çekeceğiz diye.
O çikolata bozuk muhtemelen.
Olabilir, evet.
Onu kaşıklatırız ya, dur.
Ya Mehmet.
Saçmalama, tamam bitti bu. Güzel bir çikolata kokusu geldi.
Kaşık yok abi, eve bak.
Geliyor. Eğer yapabilseydim kendimle ilgili neyi değiştirmek isterdim?
Soruya bak ya. Bu sorunun cevabını sen biliyor musun?
Bir dakika. Niye bana videoda felsefe yapacağımızı söylemedin?
Dur dur.
<laughs>
Siz de hiç sevmiyorsunuz benim bu huyumu. Hatta
Tamam ben biliyorum cevabı. Ben ne olduğunu anladım da.
<laughs> asla o zaman.
<laughs> Hayır ben anladım da ben bunu nasıl cümleye dökeceğim onu bilmiyorum.
Kopya vereyim mi şöyle?
İfade et o zaman.
Şöyle yapsak ben ileride neyi değiştirmek isterdim onu yazdım.
Beni bekletme.
Muhtemelen aynı şey zaten.
Dünyanın en saçma şeyi bu arada. Öyle bir şey yazma.
Ama kıyamıyorum ona. <laughs> Tamam, yok öyle bir şey yok.
Nasıl kıyamıyorum? Ben neyim?
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Mehmet buradaki her şey benim içeceğim çok belli şu anda.
Benim en iyi.
Ben kendimi ağlıyorum yani.
Şimdi ağlıyorum.
Zaten sürekli ağlıyorum.
Soru benim hazırladığım, benim bu...
Kıyamıyorum ya. Ne zormuş kardeşlerle böyle video yapmak. İçsinler istemiyorum. Çok kötü.
Yalan konuşma, benim içmemi istiyorsun. Bitti.
Yazdın mı?
Ben yazdım cevabımı.
Bir şey diyeceğim, ablam yine yanlış yaptı bu arada, gel. <laughs>
Ama evhamlı değil mi bu kız? Öyle çok evhamlı hani.
Evet.
Fazla duygusallık.
Hilal ne yazmış ona bakalım. Hangisi daha yakınsa o kazandı.
Ya ben eski Türkçe kullandım. Kesin ben kaybettim.
Daha soğukkanlı olmak isterdim.
Onu
Aa, bence benimki.
Kaybettik. Kaybettik. Ne alaka?
Aslında o senin yazdığın da doğru.
O zaman ikisini de kabul edelim bu soruda.
Sen ne yazmıştın?
Şu an var ya çok kötü hissediyorum. Ne çıkacak acaba? Getir. Tamam hadi getir.
Ya çok üzüldüm. O da doğru bildi ama.
Ya Allah aşkına ağlama. Abi baksana çocuk burada videoda bir şey içeceğim diye ağlıyor, cevap yanlış çıktı ya.
Burada bile fazla duygusal. <laughs> Hayır.
Hayır tamam.
Espresso saatim geldi ama belli ki espresso.
Ne? Bakayım.
Şu.
Ay en kötülerinden biri, yemin ederim. Bu çok
Aa.
Önce karışımı okur.
iğrenç.
Benim için en kötüsü o.
Karışımı okur musun önce?
Biber yağı hardal.
Hardal metabolizmayı hızlandırır.
Biber yağı mı?
Bunu yakından göstersene bak.
Acı biber yağ hardal.
Çok iğrenç.
Bir de karıştırıyor.
<clears throat> 5.
İçine ne koydun da karıştırıyorsun?
Oğlum bu nedir ya?
O kadar kötü kokuyor ki.
Ama o hardal seviyor galiba. Ben bir de hardal seviyorum.
Hardal da sıvı yağ
Ben
Hardalı ben de çok
ya.
içindeki hiçbir şeyi sevmiyorum.
severim.
Ben bunu kaşıkla yiyeyim ya.
Oo. Cesarete bak ya.
Bir kaşık yerim.
<laughs>
Hayır, hepsini çek.
Hepsi kusacağım zaten ben bunu.
<laughs> Ablam bu videodan sonra diş beyazlatmaya gidecek.
<laughs>
Çok düşüncelisin. Her şey simsiyah.
Bir dakika durun.
Besmele çek.
Hardal şat.
Kuru yarabbim.
Devam.
Gözünden ateş çıkıyor ama devam et.
Ya zaten dolu dolu bir kaşık aldım ondan.
Neyse.
Moderatöre soralım.
Şimdi bir dakika, yarışmacının
İçilebilir bir şey değil.
Dur dur dur, moderatöre soralım.
Bence bir kaşık daha al. Tamamını bitirme ama bir kaşık daha al.
Bir kaşık daha yok ki orada.
Karıyor.
Ya üf.
Yarasın tosuma.
Ay öf be.
O zaman acıma.
Hadi devam edin. Sıçacağım abi yani.
Daha çok çalışmam için beni motive eden şey nedir?
Ben.
Ha, öyle yaz o zaman.
Ne ki bunun cevabı ya?
Sen.
<laughs> Mehmet her seferinde şöleye bakıyor.
Bakma. <laughs> Yani ilk aklına gelen şey asla bu değil ve benden gördü.
Kopya çektim.
İspatla.
Kamera kayıtlarından çıkarabilir miyiz bana baktıysa ya?
Baktı baktı.
Başarı.
Ama ben yazın 3 saniyede
Ben başarılı olduğunu düşünüyorum.
cennetten çiçek toplamak falan.
Beni motive...
Doğru.
Tamam doğru bildik ikimiz de devam.
Ben yapıyorum.
Mehmet haksız bir doğru biliş ama hadi bakalım.
Arkasını
Allah'ın adaletine güveniyorum. Bir sonraki soruda kesin bilemeyeceksin.
Net baktın mı? Kesin baktın mı?
Baktı.
Hayır abi nereye bakacağım?
net bak, net.
Direkt şöyle hatta net bak şöyle baktı.
Şöyle yapıyor bak.
<laughs> Bir şey bulamadığı için ondan baktı bir de. Doğruluğunu yanlışlığını sorgulamadı yani.
Sadece bir hobim olsaydı bu ne olurdu? Yani bütün hobilerimi bırakıyorum. Bir tanesini seçmem gerekiyor. Bu arada benim yaptığım bir şey bu.
Aklıma yatmak geliyor bilmiyorum. <laughs> Durup dururken yatma isteği, uyuma isteği.
Ben uyuyacağım.
He.
<laughs> Dün ben çok yoruldum, yatmak istedim.
Bu ne olur ya?
Bak benim yaptığım şeylerden biri ama sadece bir tanesini yapmak zorundayım. Diğerlerinden vazgeçiyorum.
Nasıl bir kapatarak yazmak zorundayım ya. Şuna bak.
Ya çiçek sulamak diyeceğim şimdi saçma sapan. Hilal'in hobisi. Çiçek suluyor.
Daha genel oğlum hobileri düşün genel.
Yine okumuş ya, yine okumuş ya.
Oha bir dakika değiştiremez zaten yanlış bu. Çiçek beslemek. Ne diyor?
Çiçeklerle ilgilenmek.
Çiçeklerle ilgilenmek, sulamak, konuşmak.
Arkadaşlar bu bir hobi midir?
<laughs> Bu bir şizofreni başlangıcı.
Ya elin haline baksanıza Allah aşkına ya. Yağmur ormanlarına giriyoruz biz her gün buraya geldiğimizde.
Geçen Oğuzhan abim geldi. Eve diyor ki evi niye Brezilya ormanlarına çevirdiniz?
Çiçek besleme. Hayvan besliyor sanki. Köpek. <laughs> Çiçek bakımı denir ona.
Bu yanlış işte.
Cevap ne? Dekorasyon ne ya? Gerçi iç mimarlık diyor kız.
Burada kardeş payı devreye girsin bari madem bilemedik.
Ha mantıklı evet.
Ben yağlar ekşisi. Kıvırcık vereyim.
<laughs> Onu bir karıştırayım ben.
Onu karıştırmamız lazım.
Ya üste çıkmış. Kusma sebebi.
Normalde ablanın daha mı çok bilmesi gerekir? Sonuçta daha çok vakit geçirdiği için.
Tabii oğlum, senin çocukluğunu, hobilerini, senin büyüyüşünü o tanık oldu. Ben sonradan dahil oldum gruba.
Ay kıyamam. Haksızlık mı oluyor ona?
Hilal sen... Bu kız neden bu kadar duygusal ya?
Ama 5 yıl sonra geldi.
Bu yağ buna karışmıyor.
Karışmıyor mu?
Abla sen başla.
Biz salak mıyız? Yağla nar ekşisi nasıl karışacak ki? Karıştırmaya çalışıyoruz bir de.
Dişçiye gideceğim. Gerçekten kusarım yani, ağzımın içine bir şey takılacak. Hani adam da kusar bu kokudan. <laughs> Sirke, yağ, nar ekşisi.
Daha bekler miyiz? <laughs>
İğrenç.
İçmedin.
Gerçekten çok kötü.
İçmedin şöyle.
Abla olduğu gibi duruyor be.
Ağzımın içindeki yağı ispatlarım. Dudaklarımda şu an vardır bu.
Tamam, bir tek dudağında zaten.
İçeri girmemiş.
Kanka hiçbir şey olmamış ki.
Bir dakika Mehmet, gerçekten çok kötü ya. Ben içemem bunu yani.
Biliyorum abi. Hayır, kötü olduğunu biliyorum. O olay o zaten. İyi niye koyalım?
Olay o da neden ben kendime bu kötülüğü yapıyorum şu anda ya?
Fikrim yok.
Git yarısını dök. <laughs> Ya gel de teyzene ne işkenceler çektiriyorlar gör ya.
Tayfun videoya konuk oldu. Abla hadi iç artık şunu. Hafıza kartı bitti be.
Abla hadi. <laughs> Koklatıyorsun da kedi böyle yapıyor ya. <laughs> Hayır öyle oldu.
Kusuyor.
Sen ne seversin anneciğim? Sen misin?
Oo içti vallahi.
Hera.
Şey.
Ne oldu, kustun mu?
Bu içmedi ki bunu.
Mahvoldum, sus.
Bir dakika, ne oldu? Ağzında şey var. <laughs>
Ne haber lan?
Bir de benden tiksiniyor ya. İçtiği şey mi?
Tarihte kiminle görüşmek isterdim?
Tarihte mi?
Hı hı.
Atatürk.
Oo, cevaplar çok iyi. Evet, hani ikisini de isterdim.
Ciddi. Bitiriyorsun.
Hadi oradan, beni niye bitirdin ki ben bunu bitireyim?
Neyi bitirdin mi?
Ay soysa ne içti?
Şuraya bak ya.
Sen bulamazsın diye ben sana vereyim.
Midemin içi çöplüğe döndü. Neyi bitirdin diyor ya.
Aşkım o değil.
Onun keşke olsun. Tam bunu içeyim.
Abla be.
Hayır o değil.
Bu benimmiş, pardon.
Bitir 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 bitir. O ne ya?
Yapma yapma yapma.
Hayır hayır bitir. Şş. Bitir, bu ne ya böyle?
O ne şimdi kuş yemi gibi Hilal?
Kusmak yasak bu arada.
Midem delindi.
Kusmak yok bu videoda, kusmak yok Hilal, hadi.
Midem delindi ne ya? Ben içiyorum her gün, bir şey olmuyor.
Midem delindi.
Sirkeden bir şey olmaz. Hayır ya, yok yok.
Bence biraz daha içmeli sevgili moderatör.
İçeceğim bundan biraz daha içsin. Bu ne ya reis?
Evet.
Evet evet.
Tuğçe.
Bir yudum daha.
Hadi.
Moderasyon.
<laughs> Bir yudum daha.
Tamam iyi hadi. Hadi devam.
Hadi.
Su verir misin ne olur?
Su yok işte.
Süper gücüm olsa ne olsun isterdim?
Ama bunun da seçenek sunması lazım. Biraz. Çünkü çok konuşulan bir şey değil, içsel bir şey.
Kopya veriyorum. Hilal'in kesinlikle ihtiyacı olan ve böyle herkesin istediği şey.
Midem yanıyor ya.
Bak kız buldu ama kopya çekme.
Tamam.
Tamam ben anladım ne olduğunu da.
Herkesin isteyeceği bir süper güç.
Anladıysan niye boşa bakıyorsun? Çok kötü midem yanıyor Tuğçe. Bir bardak su versen ölür müsün?
Geçmiş olsun canısı.
Gerçekten yanıyor ya.
Bitti. Ablam kitap yazıyor, sonra cevap yanlış çıkıyor.
Gidiş yolunda puanım olabilir.
<clears throat> Tamam.
1, 2, 3.
Hızlı olmak, uçmak, hızlı olmak, uçmak.
Ya ben kendimden bir tane daha ikizi gibi bir şey olsun.
Ablam yine saçmalamış.
Güzel.
Aslında evet.
<laughs> Kazandım muhtemelen.
Hayır. Hayır, hiçbir şey yetişemediği için bence hızlı olmak değil. Ondan bir tane daha olsun, ne bileyim, biri evdeki işleri hallederken biri dışarıdaki işleri halletsin falan gibi.
Hızlı olmak nasıl bir süper güç tam olarak? Mesela atıyorum şey gibi mi? Sonic vardı ya bir tane.
Aynen.
Onun gibi bir şey mi?
Roadrunner. <laughs>
Roadrunner kafası. <laughs> Roadrunner kafası.
Tamam, direkt kaybettin, yanlış mı?
Hayır, bu ışınlanacağım, hiçbir yere geç kalmayacağım. Hızlı olacağım.
Her yere yetişmek aslında.
Ama hız da vardı işin içinde. Kopya düşünmedim. Hızlı olma adı altında ışınlanmayı düşündüm.
Ben çok fazla vizyoner düşünüyorum galiba burada ya.
Bir dakika dur. Işınlanmakta ne oluyor? Sen bir yerden bir yere anında gidebiliyorsun.
Aynen.
Hangisinde bunu yapabilirsin?
Çok hızlı olmalı. Mehmet herhalde.
Ama bak bir şey değil mi?
Mehmet, o yüzden Mehmet'inki daha yakın.
Bu benim cevabım benimkinin doğru olmasını istemiyor ha. Ablamın doğru olmasını istiyor.
Yok ben...
Hayır diyorum ya, seninki yakın. O değil diyorum.
Tamam Mehmet, tamam ablacığım, ben o yumurtayı içeyim. Burada olacak mısın?
Hadi hadi. Çek.
Böyle olamaz insan ablasına, bu kadar karşı olamaz.
Maalesef ki Mehmet'inki daha yakın.
Öyle değil mi?
Hadi gün bitti.
Mehmet'inki daha yakın ama.
Evet. Hani Mehmet biraz daha alakasız bir şey söylemiş olsaydı Hilal içecekti ama.
Tamam, ben herkesi tanıdım.
Sadece uçmak yazsaydı mümkün değil olmaz.
Devam etmeyin.
Hızlı olmak uçmak dediği için çok benziyor. Yine kalitemiz.
Espresso çıktı.
Espresso.
Var ya, şu an buna gerçekten çok ihtiyacım vardı Mehmet'im. Çok sağ ol bu içerik için. İyi ki kaybetmişim.
<laughs> Hepsi kötü değil. Arada birkaç tane iyiler var.
Bunu şat atıyorum. 1, 2, 3. Bismillah.
Zamanda yolculuk yapsam geçmişe mi geleceğe mi gitmek isterim?
Bu çok kolay bir soru ya.
Bence de.
<laughs> Düşünsene bak, böyle deyip bir de yanlış yapıyorlar.
Ne kadar gelecek ama?
Sınırsız.
Sınırsız istediğin.
Geçmiş de sınırsız, gelecek de istersen en başa git.
Ben yazdım. Şu an çok kendime <laughs> emin duruyorum ya. <laughs> Bir dakika sonrasını görüp düşünmek istemiyorum.
3, 2, 1.
2, 1. Gelecek.
Geçmiş.
Abi geçmiş zaten yaşanmış bir şey değil mi? Gelecekte ne olacağını ben daha çok merak ederim açıkçası.
Geleceği zaten kız.
Oo! <laughs>
Gerçek bir vizyon.
Ben o yüzden şey dedim, acaba vizyonsuzluk yapmış mıdır? Geçmiş değil.
Yapmış.
Hani gidip işte tarihten insanlarla görüşmeliyim falan filan demiş midir? Zaten o yaşandı.
Ablam geleceğin vizyonsuzluk olduğunu düşünüyor.
Tabii Hilal Rönesans devri.
Mehmet geçmişin vizyonsuzluk olduğunu düşünüyor.
Abi bir şey diyeceğim. Hilal Rönesans dönemine mi gitti sanki yani?
Sen hadi. <laughs>
Değil mi? Ben çok fazla anlam yüklüyorum kardeşlerime. Çok üzüldüm şu anda.
Nasıl yani ya? Ne Allah aşkına?
Ah, en güzelleri kıza çıktı ya.
Kaprizden çıktı.
Abi işe bak ya.
Allah'ım Cuma'nın bereketi midir nedir ya Rabbim?
<laughs> Al bakalım.
Alabilir miyim? Safari mi?
Safari.
Ay ben bir yudum ben içeyim mi? Yanıyor midem.
Sen kendi arkanı yere dök.
Sana bir söyleyeyim, çok sıkıntı olmaya başladı.
Biraz ben de içeyim.
Ya iyi bir şey bir süt kaldı.
Ay ben de bir yudum alayım.
Al.
Hadi yeni soru. 3-2 öndeyim bu arada.
Sana yok.
Alacağım ben.
Ama yine de Mehmet önde tabii, aynen bu aslında ödül gibi görünen bir cezaydı.
Asıl ödül para biliyorsun.
Para değil sweatshirt Mehmet.
Ben ona bir katakulli yapacağım.
Ben onu nakde çevireceğim.
Asıl ödül benim falan diyecek diye düşünüyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Satacağım falan.
Bu böyle lafta kalmasın bence. Bunu bir şekilde bir meşrulaştıralım yani.
Nokta atışı istiyorum, tamam mı? Kendi paramla aldığım ilk şey. Bence bunu hatırlamanız lazım. Hele senin. Bak bir şey söyleyeyim.
Bitti.
Burada sen avantajlısın. O daha küçüktü.
Hayır hayır.
Kendi paramla aldığım, hatta staj paramla aldığım ilk şey bu.
Tamam hatırlıyorum.
Çok vizyonsuz şu an olabilir ama.
Bir sürü şey aldı ama staj parasıyla.
Allah kahretsin, yanlış mı? Benim bu hediyeli bir anım var mı? Zarar vermeye dair.
Bilmiyorum.
Çocuğun çünkü Mehmet'in inanılmaz bir kırma hastalığı vardır. Bir şeyleri kırmaktan çok haz alır.
Kırma değil. Merak ediyormuşum yani.
Bir dakika. Bir dakika, bunu anlatmak istiyorum.
Mehmet ablamın topallıklarıyla resim yapardı. <laughs> Vardı.
Benim stick fondötenimle Carrefour'ların, hani Carrefour gibi böyle mağazaların şeyleri oluyor ya.
Broşür, broşür.
Insertler falan oluyor ya. Onlarla boyama yapıp hepsini bitirmişti.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu hatırlamıyorum. Bu ne zaman oldu?
İşte iki tane ablan olunca stick fondötenle Carrefour broşürü boyuyorsun.
Ve misafirlerin yanında sonra bunu bana getirdi.
Çanta abi. Çanta.
Yurt dışından makyaj fırça seti sipariş etmişti. Sigma falan bir şeyler.
Ah be.
MacBook
Nokta atışı istiyorum dedim aslında. MAC'ten fırça almıştım direkt.
İlgi alanına bak abi.
Güzel şeyler çıktı. Artık güzel bir şey çıkma şansı bir tane var. 4'te 1. Hadi %25 şans.
Hadi oğlum.
Sen o kadar şanslı bir insan değilsin.
Ne?
Renk sosla sirke.
Ay ama buna hep çok kötüler geliyor be.
En kötüsü geldi.
Kıyamam.
Ay bu çok kötü lan.
Ya be. Yok yok tamam kıyacağım. Çok kötüyüm. Gaddar biriyim.
Ben kendime biraz hazırlamam lazım. Psikolojim bozuldu çünkü.
Gaddarım. Bu arada sweatshirt'ü Lebenjamin mi istiyorsunuz şey mi?
Ben nakit olarak istiyorum ya.
Evet.
Kendi hazırlamadan burnunu tıkayıp lap diye yapıştırmak en mantıklısı. Aynen. Öbür türlü geçmez. Uf.
Yumurta hala duruyor. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Hadi.
Mehmet nasılsın?
Sıradaki soru.
İyiyim.
Ablam o kadar çağırdı ki. Ay.
Oğlum bu çok kötü.
Ne vardı? Neydi bu?
Sirkeyle renk sos. Hadi.
Artık bunu bilmezseniz var ya. En sevdiğim çizgi film. Bence bunu takipçilerim bile biliyordur. Öyle söyleyeyim.
Çizgi filmi soruyorsun değil mi?
Evet.
Ben bilmiyorum bunu ya. Ben bunu sallayacağım. Bak ablam olsa jetgiller falan derdim. Spesifik beğendiği bir şey yok.
Öğrendiğimiz iyi oldu.
Her şeyi izliyordu.
Öğrendiğimiz iyi oldu yani gibi bir oyunu.
Hilal hala çizgi film seyrediyor. Geçen Sihirli Annem falan seyrediyordu yani.
O çizgi film mi?
Sihirli çizgi film değil mi?
Daha seyret.
Ben Sihirli hala izliyorum evet.
Biz üçümüz her
<laughs> Kanal.
Sihirli Annem iyi ya.
sabah izliyoruz.
Tabii.
Ay ele bak ya.
Fanıyız.
Sihirli Annem falan tabii. Kuzenlerimiz de bilir.
Oha bitti. Aç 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 aç.
3, 2,
O çizgi film değil.
Bir.
O çizgi film değil.
Teletabi. Teletabi Teletabi.
3, 2, 1.
O çizgi film değil. Hayır, ben onu özellikle yazmadım. Let's Girls'ü seviyorsun.
Teletabi doğru.
Aa, hayatımda girdim. Çok utandım şu an.
<laughs> Şimdi burayı koyun.
Ayrıca Stella Bread değil.
Stella, bu Winx Club.
Winx Club o. Oo. <laughs> Aklıma gelse ben de onu derdim.
Ayrıca ben blondum.
Arkadaşlar ben videodan
Bir şey diyeceğim. Bunun ikisinin çektiği videoda da aynı
Bir şey
evimden
muhabbet oldu.
söyleyeyim mi?
ayrılmak istiyorum.
Dur dur dur. Bak çok büyük ayıp ettin. Bizim babamız var bunda, binlerce anımız var.
Ya ama çizgi film diyorsun, çizgi film, cartoon olayı bu değil yani.
Sen... Abla neyse ne çizgi film sonuçta Teletubbies'de yani.
Bir şey diyeceğim.
Ya ne çizgi film ya?
Şimdi bir dakika.
Ne?
Aşkım
Belgesel mi Teletubbies?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Daha önemlisi ablam buradan soya sütü çekerse loto oynamaya gidiyor.
Hayır bak, hayır bir şey Mehmet yeni doğmuştu, biz Mehmet'e bebek diyorduk Beyza Süpürge.
bence buradaki asıl tartışılması gereken konu Beyza'nın süpürge olması.
Ben bu hikayeye hayranım.
Ve Dixie'nin erkek sesi olmasına rağmen Sena olması yıllarca bizim başımıza kakılmış. Ben hala şunu savunuyorum.
Televizyon değil mi?
Teletubbies'i çok seviyordu. Evet, hepimizin çocukluk anısı ama çizgi film değil o. Değil.
Ne?
Ya bir şey söyleyeceğim, ablam hiçbir şekilde.
O bir çocuk programı. Çocuk kulübü gibi bir şey yani. Sarılalım sıkı sıkı falan.
Asla, asla onun için
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne?
Saçlı sarı saçlı.
Hala onlar Winx Club ya.
Winx Club.
Ben bile hayatımda izlemedim.
Her neyse tamam.
Soya sütü çıkarsa değiştireceğiz ablamızı.
Zeytinyağı çıktı. Neyse bu da iyi.
Abi yine iyi.
Güzel güzel.
Hayır ne çıkarsa.
Hayır ya.
Bence ablam şu an yumurta içmeye hak ediyor.
Zeytinyağı o kadar da değil.
Ben göstermedim ama. Aferin kardeşim.
Teletubbies yazmam.
Ya bir şey diyeceğim. Bunu yorum olarak yazar mısınız?
Teletabi yazdım. Teletabi.
Teletabi mi?
Teletubbies, bir dakika. Teletubbies çizgi film falan değil bu. Tamam, hangisiydi orada onu söylesin bari.
Ya hadi dümen yapma iç şunu.
Bir dakika onu da söyle Mehmet. Ben TRT bizde hangisiydim? Yeşil sevmem.
Kırmızı.
Po en küçüğüydüm.
Po'ydu evet, kıyamam. Ben hangisiydim?
Hatta bizde oyuncakları vardı. Sen yoktun ki.
Ben de varım.
Bizde var ya bak Teletubbies'in annem, o zaman İstiklal bunun hepsi satılıyor. Annem hepimize anahtarlığını, oyuncağını, tokalı.
Tokalarını.
Bizde ne varsa var ya, bu yalancı bu.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Hayır, bir şey diyeceğim. Bunu çok sevdiğimizi biliyorum. Biliyorum ama ben bunun çizgi film olmadığını iddia ediyorum. Ben o yüzden bunu yazdım.
Bir şey diyeceğim. Biraz daha hikaye anlatırsanız video 4 gün olacak.
Tamam, içiyorum.
Ki öyle şu an.
Bu arada ben Lala'ydım. Pilates topu vardı.
Evet. Herhangi bir yerde istediğim şekilde yaşama şansım olsa burası nereye olurdu? Ama her şey olacak. Yok.
Ülke mi ne?
İşte şey, herhangi bir yerde istediğim şekilde yaşama şansım var. Burası neresi?
Bitti.
Ben Mehmet'e ben hiç güvenmiyorum. Niye kopya çekmiş bir yere?
İkisi de kopya çekti bence.
Abi ilk ben yazdım ya.
Açın.
3, 2, cennet.
Çünkü ikisi de kağıdını gördü senin.
Aynen ben gördüm.
Aa, benim yere düşen kağıdımı gördünüz şeyde.
Evet.
Bunu asla bileceklerine inanmıyorum. <laughs> Ben buraya ikisini yazdım.
Bir şey diyeceğim, Hilal içiyor bu arada.
Cennetten çiçek topluyordu.
Hilal içiyor. <laughs>
De bilemedi, o zaman yine senin. <laughs>
Ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur dur. Nasıl mesela cennet olduğuna karar verdiniz?
Ya bu kız tam bir kral.
Her şey olsun diyorsun, yaşayacağım diyorsun.
Ha, siz normalde benim böyle gezerek her yeri gezebileceğim şekilde olanı seçerdiniz.
Mehmet ne güzel kurtardı ya.
Ama bak şöyle yaptı sorarken.
Bak kesin derlerdi ki Hilal işte böyle gezerek her yeri, bütün dünyayı her şekilde gezmek, görmek ister derlerdi.
Hayır.
Asla inanmıyorum cennet cevabını alacağınıza.
Dünyada mı soru?
Bir
Dünyada mı diyorsun?
Bir şey diyeceğim, yalan söylemeyin, gördünüz ya.
şey diyeceğim ama bak şöyle.
<laughs> Niye yalan söylüyorsun?
Ama bak bir şey diyeceğim.
Dürüst olun.
Birincisi cevabı gördük.
Hala yalan söylüyor ya. <laughs>
İkincisi ben
Bu yalan işini yapıyorsun bu arada. Ben de.
nereden emin oldum biliyor musun? Bak şu hareket.
Ama her yer. Bunu yaptıysa eğer Hilal.
Fake kopya.
Ama cenneti gördün ve hatırladın. Eğer olmasaydı yine yazmazdın.
Bir şey diyeceğim şimdi ne yapacağız? Oyun bitti o zaman.
Hilal ya yok, ikiniz de bilemediniz.
Hayır, ikimiz de bildik, Hilal içecek seçip.
İkiniz de bilemediniz. Yalan söylüyorsunuz. Bilemezdiniz de zaten. O yüzden Hilal içiyor.
Ama sen benim buradan sonra gideceğim hastane masraflarını kim ödeyecek? <laughs> Mide yıkamaya gideceğim ben buradan.
Allah'ım ne olur bak gözüme soya sütü çıksın.
Vallahi çok kötüyüm ha.
Allah'ım soya sütünü ben daha çok seviyorum lütfen.
Hardal, sirke, yağ. Kusacağım.
Yumurta, yumurta.
Abi soya sütü çıktı ya.
Çünkü neden? Haksızlık yaptınız.
Yumurta niye çıkmıyor ya?
Burada bana da haksızlık yapılıyor.
Yazmıyor.
Hilal ben sana kaprisalından vermiştim. Sen de bana soruyorsun. <laughs>
Video bittiyse ben bunu.
Onunla bir omlet yaparım falan diyecek.
İçeceğim mi? Hadi içsene. Bunun içini boşalttım, artık bunu içip kusabiliriz. Hadi bakalım. Ay. Ay. Bana ne oluyor? Kustu mu? Kustu mu?
Hera çok korkuyor şu an. Bir dakika.
Ay yalan kahretmesin. Mehmet.
Yollara tükürdü. Dayanamadı.
Ya sana inanmıyorum ya.
Benim anam.
Ben yumurta içerim ha.
Yumurta en iyi. Sen taklit yumurta.
En iyisi yumurta belki de.
Hera gerçekten şu an bize deliler ne yapıyor diye bakıyor.
Yaptığım işlere bak, rezil oldum.
<laughs> Rezil oldu.
Sen de böyle cins.
Abi içmek zorunda değildim. Madem kusacaksın niye içtin be? Kim temizleyecek o yerleri? Ben.
Ya ne bileyim.
Ay çok kötü görünüyor.
Ne çekiyorsun reis?
Oo, kolay gelsin ablam.
Memne, Hilal'in göbek adı.
Şu Hera'yı alın ya.
Çok güzel bir testti. Bir daha böyle saçma bir şey yapmayalım lütfen.
Dur bir dakika. Hadi bay bay anneciğim. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik.
Sonuç olarak kim kazandı?
Kim kazandı?
Ben 4-3 kazandım. Sonuncusunu Hilal içti.
Ama 4-4-2 berabere oldu.
Bir kaptı.
Berabere oldu.
Hadi videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın de kızım.
Kafamıza mı?
Beni tekmeliyor.
Ne yaparsanız yapın diyor.
Kim kazandı bu arada siz yazın yorumlara.
Kazananı siz yazın. Ama lütfen şu çizgi film olayını unutmayın.
Orada net. Sadece çizgi filme karşı senin kaybetmen lazım. Ben sana sweatshirt almam.
Kardeş.
Kardeşimi alırım.
Bu videodan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kardeşliğimiz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Görüşürüz.